Merhaba, ben terapist Meral Uçarı. Bugün sizlerle hayatımızın en kritik konularından birini konuşacağız. Kendi değerini bilmek. Çünkü değerimizi bilmediğimizde ilişkilerde kayboluyoruz. İş hayatında eziliyoruz. Ailede yok sayılıyoruz. Ama kendi değerini bilen bir insan hayatını bambaşka bir güçle şekillendiriyor. O halde gelin birlikte bu konuyu derinlemesine sizlerle birlikte inceleyelim. Değerini bilmemek ne gibi sonuçlar doğurur? İsterseniz bunu açıklayalım bir şekilde. İnsanlar çoğu zaman değerini başkalarının gözüyle ölçmeye çalışır. Onay aldığında mutlu olur. Eleştiri geldiğinde yıkılır. Bu durum öz saygıyı zedeler. Kişiyi başkalarına bağımlı hale getirir. İlişkilerde sürekli alttan alan, hayır diyemeyen, kendi ihtiyaçlarını erteleyen kişi olmaya yol açar. Bir danışan örneği verelim. Ee, bu danışanımın eşi sürekli kendisini eleştiriyordu, küçümsüyordu ama o karşılık veremiyordu. Çünkü derinlerinde ben zaten değerli değilim inancı vardı. Bu inanç yüzünden sessiz kaldı ve evlilikleri giderek bir güç dengesizliğine dönüştü. Ama süreç içinde kendi değerini fark etmeye başla-, başladığında ilişkideki tutumu değişti. Sınır koymaya başladı ve ilginçtir, eşi ona daha fazla saygı göstermeye başladı. Çünkü değerini bilen insan karşındakine de değerini hatırlatıyordu. Ee, kendi değerini bilmek ne demek? Bunu nasıl algılarız? Kendi değerini bilmek bencillik değildir. Öz saygıdır. Başkasının seni onaylamasına ihtiyaç duymadan kendi değerini içten bilmek. Sınır koyabilmek. Gerektiğinde hayır diyebilmek. Sevilmek için kendini değiştirmemek. Başarısızlık yaşadığında bile değersiz hissetmemek. Konuya bilimsel açıdan bakarsak eğer, psikolojide buna öz saygı deniyor. Araştırmalar gösteriyor ki öz saygısı yüksek olan bireyler hem daha sağlıklı, ilişkileri daha sağlıklı oluyor, hem de yaşam doyumları yüksek oluyor. Çünkü değerini bilen kişi başkalarının manipülasyonuna kolay kolay kapılmıyor.
Neden değerimizi unuturuz? Çocuklukta duyduğumuz eleştiriler, sen yapamazsın, sen zaten eksiksin. Ailede sevgi koşullu verildiyse, iyi not alırsan seni severim. Toplum baskısı, kadına, erkeğe, ebeveyne yüklenen roller, travmalar, reddedilme, bu konuda yaşanılan birçok deneyimler. Bütün bunlar zihinde ben yeterli değilim inancını yerleştiriyor maalesef ki. İşte bu yüzden yetişkinlikte değerimizi sorgular hale geliyoruz. Kendi değerini nasıl hatırlayabilir insanlar? Önce kendinize lütfen şu soruyu sorun. Ben kimim? Başkalarının gözündeki imaj, imajı mıyım nedir? Yoksa kendi içimdeki öz mü? Her gün aynada gözlerinizin içine bakın ve şu cümleyi tekrar edin. Ben değerliyim. Ben yeterliyim. Sınır koymayı öğrenin. Küçük adımlarla başlayın. Mesela istemediğiniz bir şeye hayır diyebilin. Kendine yatırım yapın. Eğitim, hobi, spor ne olursa olsun kendiniz için. İç sesinizi yakalayın. Eğer zihninizde sürekli yetersizim diyorsanız bunu fark ettiğinizde ve yerine yeterliyim cümlesini koyun lütfen. İlişkilerde kendi değerini nasıl bilir insanlar? Şimdi bunu konuyu irdeleyelim dilerseniz. Kendi değerini bilen kişi eşit ilişki kurar. Başkasına bağımlı olmaz. Kendi ayakları üzerinde durur. Saygı görmediği yerde kalmaz. Değerini bilen bir insan karşısındakine sınır çizer ve bu aslında ilişkiye daha ilişkiyi daha sağlıklı hale getirir. Unutmayın, sizin değerinizi belirleyen başkalarının sözleri değil. Sen kendi değerini bilmezsen kimse sana bunu hatırlatmaz. Ama sen kendi değerini bilirsen dünya sana başkasını değiştirir, bakışını değiştirir. Bugün buradan şu cümleyi almanızı istiyorum. Ben değerliyim. Ben yeterliyim. Kendi değerini bil, çünkü gerçek mutluluk işte orada başlıyor. Ben Meral Uçarı, sevgilerimle.